Hoş geldiniz arkadaşlar. Yüzde problemlerindeki tüm çeşit soruları bitiriyoruz demiştik. Soruyu siz şu an ekranda görüyorsunuz. Ben de hemen kitabımdan okuyorum. Bir tatil beldesinde bulunan turistler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Tatil beldesindeki turistlerin %70'i yabancı turisttir. Yabancı erkek turistlerin sayısı yerli kadın turistlerin sayısına eşittir. Yabancı kadın turistlerin sayısı yerli erkek turistlerin sayısından 120 fazladır. Buna göre bu tatil beldesinde kaç turist vardır? Arkadaşlar bak, şöyle gitmem gerekiyor. Diyorsun ki hocam çok fazla içerik var. Çok fazla dallanma budaklanma var. Aslında şöyle gidersin olabilir. Şimdi biz bu tatil beldesinde 100 A'lık kadar kişi olduğunu varsaydım. Bunun %70'i turist ya. O zaman 70 A'sı turist değil mi? Turist. Yani yabancı. Şöyle yabancı diyelim. %30 o zaman, yani 30 A'lığı kadar da yerli değil mi? Şurası da yerli olsun. Yazamadım ama sıkıntı yok. Şimdi bak. Ne var soruda? Kadın erkek var değil mi? O zaman sen buraya kadın erkek yazacaksın. Aynı şekilde kadın erkek yazacaksın. Şimdi bak. Dallama budaklanmayı çözüyoruz. Nerede çözüyoruz biliyor musun? Yabancı erkek turistlerin sayısı yerli kadın turistlerin sayısı eşit. O zaman burası x ise hocam burası da x. Bitti. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bir de ne diyor? Yabancı kadın turistlerin sayısı yerli erkek turistlerin sayısından 120 fazladır. O zaman sen buraya y dersen burası y artı 120 olmayacak mı? Bitti. Hocam bak, bu kadar insan yok mu? X artı y'miz ne oldu? 30A. Bu kadar insan yok mu? Topladım. X artı y artı 120 değil mi? Bu kaç eşit? 70A eşit değil mi? Bir an 70A'yı göremedim. Acaba yanlış mı yaptık dedim. Halbuki yazmışız. Şimdi bak. Soru aslında buradan bize çek diyor. Nereden çek diyor? Buradan çek diyor. X artı y'yi 30A vermedim. O zaman buraya 30A yazacaksın. Burası neymiş? 30A'ymış. 30A'yı karşıya attım. 120 eşittir. 70'ten 30 çıktı. 40A. A ne? 3. Bizden ne istiyordu? Yabancı istiyordu. 3 ile çarptığım zaman yabancıyı mı istiyordu? Hayır. Bu tatil beldesinde kaç turist vardır diyor. O zaman yukarıya yazacaksın. 300. Bu tatil beldesinde 300 turist varmış arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.